Sevgili Bucalılar, şu anda Çevik Bir Meydanı'ndayız. Yağmurlu bir hava var ve gördüğünüz gibi sokaklar çamur deryası ve köstebek yuvasına dönmüş durumda. Belediyenin asli vazifesi vatandaşına eziyet etmek değil, onun hayatını kolaylaştıracak düzenlemeleri, hizmetleri hayata geçirmektir. Bizler belediyeyi kazandığımız zaman seçimlere 2 ay kala değil, her gün hızlı ve mükemmel şekilde hizmet üreten bir belediyecilik anlayışını hayata geçireceğiz. Buca'mızın en önemli sorunlarından birisi olan trafik ve altyapı sorunlarını yapacağımız düzenlemelerle hızlı bir şekilde çözeceğiz. Daha iyi bir yaşam senin hakkın Buca.
Haydi şimdi milli görüş belediyecilik.